Yolsuzluktan dolayı içeri girmiş olan bir belediye başkanına destek vermek amacıyla ülkenin devlet televizyonunda oyuncu olup boykot çağrısı yapanlar T R T'den gönderildiler. Şimdi çıkmış arkadaşlar diyorlar ki ya T R T sen devletin televizyonusun, benim vergilerimle ayaktasın, benim de düşüncemi, ideolojimi insanlar savunamayacaksa sen de ver benim vergilerimi geri, benim vergilerimle ayakta duruyorsun. Peki o zaman Gökhan Ünver adam ağzını bile açmadı. Ağzını bile açıp herhangi bir cümle söylemedi. Yorumsuz kaldı diye adamı günlerdir linç ettiniz. Diğer yorumsuz kalanların fotoğraflarını çıkartıp Instagram sayfaları açıp bunların işlerini sonlandırıyoruz, bunları boykot ediyoruz diye kampanyalar başlattınız. Gökhan Ünver'in etkinliklerini belediyeler iptal etmek için sizin baskınızla sıraya girdiler. Peki o belediyeler devletin belediyesi değil mi? O belediyelerin yönettiği ilçelerde o belediyelere vergi veren, farklı düşünen vatandaşlar yok mu? Gökhan'a gelince hak, size gelince haksızlık. Şimdi sormadan edemiyorum. Ha bu Gökhan ne etti size?